Bir kere böyle gönül koymak lazım. Çok özveri isteyen bir spor. İşte ilk eğitimlerde biraz kaslar alışana kadar yeni bir spor yapıyoruz, yeni bir aktivite. Bir iki günlük böyle biraz bir kasları gevşetme, esnetme şeklinde geçiyor. Çok bilinen kayak tesislerimiz var, kayak merkezlerimiz var. Tabii rağbet çok olduğu için oradaki yatırımlar biraz daha fazla oluyor ve oradaki mekanik hatlardan bahsettiğimiz mekanik hatlar özelleşmiş durumda. Davraz'ın bu açıdan güzelliği şu an mekanik tesis devletin elinde ve fiyatlar da buna göre. Yani kayakçıları üzmeyecek açıdan kayak sporunun ideal olarak yapılabileceği en uygun fiyatlı tesislerden biri. Yani 20 liradan 50 liraya kadar kiralayabilecekleri yerler var. Hani herkes kendi bütçesine uygun şekilde kayak ekipmanı, snowboard ekipmanı kiralayabilir. Diğer tesislere baktığımız zaman bu fiyatlar çok çok diğer tesislerin altında. Bu da bir albeni yaratıyor. Şehir merkezine çok yakın olmamız, konaklamalar açısından yani dağda kayak merkezindeki otellerde konaklamak istemeyen misafirler için şehir merkezinde konaklayıp günübirlik gidip gelme imkanları var. Davraz'a günübirlik servisler de hizmete girmiş durumda. Bunlara da insanlar yani kendi aracım yok ben yukarı nasıl çıkacağım diye dertleri olmasın. Bazı özel şirketler bu işe de hani girdiler bu sene için. Sabah 9'da hareket ediyor, akşam 4'te geri giden servisler var. Bunları kullanabilirler. 3 tane farklı kayak merkezi gibi düşünebilirsiniz. Gelirken gördüğünüz birinci hat. Burası kayakçılar için. Yukarıda da bir hattımız daha var, dağın zirvesine çıkan. Orada Haziran'ın ortasına kadar kar oluyor ve kayılma imkanı mevcut. Yani bu spora gönül verip yapmak isteyenler orada Haziran sonuna kadar mekanik hatlar açık kaldığı sürece devam edebilirler. Kulübümüzde şöyle bir şey var. Üniversiteden gelen arkadaşlarımıza biz ekipman temin edip eğitimlerini veriyoruz üniversite bünyesinde. Kendilerini eğitiyoruz ve kayıyorlar. Bu söylediğim, daha önceden bahsettiğim fiyatlara onlar tabi değiller. Bizim zaten kendi kulüp, yani üniversitemizin ekipmanları üzerinden bunları yapıyorlar. Çok keyifli bir spor. Herkese tavsiye ederim.
Kayak kulübünün bana çok fazla katkısı oldu. Hem zihinsel hem fiziksel olarak çok katkısı vardı. Özellikle zaten fiziksel olarak katkısı çok fazla çünkü tüm kas gruplarımız çalışıyor. Ben bunun dışında farklı sporlarla da ilgileniyorum ama kayak bu yaptığım sporların yanında bana onlardan daha fazla bir artılar kattı. En basitinden okulun kulübüne katılmam bana hem arkadaş bakımından, sosyal etkinlik bakımından çok şey kattı.
Süleyman Demirel Üniversitesi'nin Darvaz gibi bir avantajı olması çok güzel. Buradan çok rahatlıkla yararlanabiliyoruz. Buraya zaten ulaşım da çok rahat. Bu yüzden böyle bir avantajımız da var. Ekstra olarak da okulla bağdaştırırsam eğer bu yaptığım sporu sarf ettiğim efor sayesinde derslerime daha fazla odaklanabiliyorum. Okula daha temiz bir kafayla gidebiliyorum en azından.